Eskiden ayın biri oldu mu esnafı büyük bir sevinç kaplardı. Çünkü çalıştığı kurumdan, fabrikadan maaşını alanlar hemen gider, veresiye hesaplarını kapatırlardı. Ayın biri sanki esnaf için de maaş günü demekti. Veresiye demek sanki esnafla maaşlı insanların yardımlaşması gibi bir şeydi. Esnaf memuru idare eder, memurlar maaşı alır almaz esnafa uğrardı. Ayın birinde hesaplar kapanır, yüzler gülerdi.
Oo Bahtiyar merhaba ya. Şuraya bak suratın gülüyor. Ayın biri tabii ya. <laughs> Tabii tabii tabii.
Bereketli gün ya maşallah.
Bizim borcumuz ne kadar var mı? Bir şey aldılar mı? Bir şey yazdırdılar mı sana?
Seninki hesap değil abi ya. Lafım olur ya. Bir kilo kıyma var. Yarın verirsin abi.
Olur mu öyle şey ya? Bir kilo kıyma 480 al hadi şuradan da bitsin bu iş.
Bereket versin.
Hadi sen de bereketini gör eyvallah.
Sağ olasın Fehmi baba.
Fakat esnafın keyifli olduğu o günde keyifleri kaçıran bir şey oldu.
Ya niye astı şimdi bunu ya?
Vallahi ne bileyim Bahtiyar. Ben de bilmiyorum ki.
Durun ya dur bir konuşalım ya. Dur.
Hadi Fehmi abi.
Mehmet selam. Bu yazı asmışsın buraya.
Evet, satıyorum dükkanı.
Neden?
Yoruldum be Fehmi. Oraya buraya git, mal al gel taşı. Bankaya git, senetle uğraş. Vücut taşımıyor artık abicim, ne yapayım ya? Ne bileyim işte, alırım bir tane dolmuş hattı, koyarım bir tane şoför başına. Oh, kafamı dinlerim be ya.
Mehmet. İcat çıkarma ya.